Su şişesi.
Tuz.
Su.
Ku.
Su.
Tu.
Su.
Fu.
Su.
Yu.
Değiştiriyoruz ya.
Kanalize.
Ne?
Kanalize. Kanalize.
Çiğdem. Çiğdem.
Kitap. Bir daha al bunu, bir daha, bir daha.
Çiğdem.
C doğru mu?
Hayır. Çiğ, çiğ.
Teacher mı?
Tavşan.
Oğlum küfür ediyormuşsun gibi ya. <laughs> Bir daha söyle.
Tavşan.
Oğlum söyleyemem. Ya bir git değiştir bunu.
Tavşan.
Ya git söylemeyeceğim.
Şamandıra.
Jamaika mı?
Karga.
Karga. Oha, nasıl bildin? Paris.
Ma.
Pa.
Ma. Ma doğru mu?
Ma değil ya. P ya P.
Yemek. Paris.
Ha işte.
Matara.
Bezelye.
Evet.
Matara. Ma, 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 ma.
Pa. Ba. Düz koşu.
You.
Bak tamam. Kuşu.
Yutu.
Hayır. Kuşu. Kuşu.
Huşu.
Huşu doğru ama H değil.
Huşu.
Ku, ku.
Hoşu.
Ku.
Oğlum bu O'lara U diyor, U'lara O diyor. Nasıl anlayayım bunu ya?
Üs. Üs.
3.
Üs. Üs.
3 burgu.
Üs. Üsküdar.
Üsküdar.
Evet, bravo.
Simone Biles.
Simone Biles.
Bravo helal.
İşte bu.